Lezzet Diyarı mutfağımdan herkese yeniden merhabalar. Bugün sizlerle ağızda dağılan kıyır kıyır zebra kurabiye tarifi hazırladım. Hemen tarifime geçiyorum. Oda sıcaklığında yumuşamış yüz yirmi beş gram margarin, bir çay bardağı sıvı yağ, dört yemek kaşığı dolusu pudra şekeri, iki yemek kaşığı nişasta, bir çay kaşığı kabartma tozu, bir paket vanilya, bir yemek kaşığı sirke ilave edip yağımız eriyene kadar yoğuralım. Ardından unumuzu yavaş yavaş ilave edip hamurumuzu yoğurmaya başlayalım. Bu tarifimde toplamda üç su bardağından iki parmak eksik un kullandım. Unun bir kısmını ayıralım, hamurumuzu yoğuralım. Hamurumuz gördüğünüz gibi yumuşak bir hamur. Hamurumuzu ortadan ikiye bölelim. Kalan hamurumuza tekrar biraz un ilave edip yoğurmaya devam edelim. Ayırmış olduğum hamurumu tekrar yoğurma kabıma alıyorum. Üzerine bir yemek kaşığı dolusu kakao ilave edip tekrar yoğuralım. Kurabiye hamurum hazır. Şimdi kurabiyelerimizi hazırlama aşamasına geçebiliriz. Önce beyaz hamurumuzu toplamda beş eşit parçaya bölelim. Böldüğümüz parçaları uzun rulo şeklinde verelim. Aynı şekilde kakaolu hamurumu da beş eşit parçaya bölüyorum. Onu da rulo şeklinde verelim.
Daha sonra tezgahımı bir buzdolabı poşeti ya da bir streç serelim. Önce beyaz hamuru yerleştirelim. Şöyle elimizle biraz bastırarak yatay şeklini verelim. Bir adet beyaz, bir adet kakaolu hamurdan üst üste gelecek şekilde dizelim. Bütün hamurlarımız bitene kadar aynı işlemi yapmaya devam edelim. Hamurumuz bitti. Şöyle elimizle bastırarak birbirlerine yapışmasını sağlayalım. Daha sonra poşeti sarıp iyice yuvarlayalım. Bu şekilde streçi iyice sardıktan sonra iyice bastıralım. Daha sonra derin dondurucu kısmında yaklaşık bir saat donmaya bırakalım. Kurabiye hamurum hazır. Donmaya gönderiyorum. Bir saat kadar donduktan sonra tekrar dondurucudan çıkaralım. Üzerindeki streçi çıkarıp kurabiyelerimizi keselim. Bir parmak genişliğinde kurabiye hamurumu kesiyorum. Pişireceğim fırın tepsime yerleştiriyorum. Önceden ısıtılmış yüz yetmiş beş derece fırında üzeri hafif pembeleşinceye kadar pişirelim. Kurabiyelerimiz pişti. Gördüğünüz gibi çok güzel görünüyor. Şimdiden deneyecek olanlara afiyet olsun. Videolu tariflerimi beğeniyorsanız kanalıma abone olup destek olursanız çok sevinirim. Başka bir tarifimde, başka bir videomda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.